Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Kuruoba köyüne geldik. Arkamda da görmüş olduğunuz üzere midilli manzaralı, deniz manzaralı güzel bir köydeyiz. Özellikle taş mimarisiyle dikkat çeken bir köydeyiz. Burası Çanakkale il merkezine doksan beş, Ayvacık ilçe merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktadır. Bugün Kuruoba köyünü gezeceğiz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı kayıtlarında buranın ismi Gurobası olarak geçiyormuş. Daha sonralardan Kuruoba olarak değiştirilmiştir. E, zamanında su kaynaklarının bakımından yetersiz olduğu için Kuruoba demişler. Yörüklerin kurmuş olduğu bu köy şu anda büyük şehirlerden göç alan, özellikle İstanbul'dan göç alan bir köydeyiz. Şimdi hazırsanız Kuruoba köyünü birlikte gezelim.
Köyün bulunduğu yerden Assos gözüküyor. Karşıda Edremit Körfezi, Burhaniye, Ayvalık Adaları, Ege Denizi'ni görüyorsunuz şu anda. Özellikle son dönemlerde on beş yirmi hane büyük şehirlerden buraya göç etmiş kişiler var ve çok güzel örnek teşkil edecek taş yapılar yapmışlar. Hem onları sizlere göstermek istiyorum hem de köylülerle sohbet edeceğiz. Bu köyle ilgili sizler için bilgi alacağız. Bu kısımda özellikle e, köylülerin yapmış olduğu gölcükler var. O gölcükleri de biraz sonra göstereceğim. Karşıda gözüken Midilli Adası Yunanistan'a ait. Hemen köyün e, plajı da aşağıda Sivrice Koyu var. Kuruoba Koyu var alt tarafta. E, ve bunlar köye sadece üç kilometre uzaklıktadır. Burada da koyun damlarını görüyorsunuz. E, köylüler hayvancılıkla uğraştığı için yazın hayvanlar, koyunlar güneşten korunsun diye böyle koyun damları yapmışlar. Şu anda da köylülerin temel geçim kaynağı hayvancılık ve zeytincilik. Bu denize yakın olan kısımlarda da zeytinlikleri var. Bu civardaki köylerin hemen hemen hepsinde böyle gölcükler var. Bunlar köylüler tarafından oluşturulmuş, kazılmış, hayvanlarını sulamak için e, yapılmış gölcükler. Biraz ara sokakları sizlere gösterelim hem de köy meydanına doğru ilerleyelim.
Gel oğlum.
Evet, şimdi köyün içine doğru ilerliyorum. Dostlar, burası köy meydanı. Şurası köy konağı. Şurası köy meydanı. Köy meydanında böyle köy konağı. iki bin yılında yapılmış. Bir Atatürk büstü var şurada.
Herhangi bir bakkalı, okulu, sağlık ocağı olmayan bir köydeyiz. Ee, tabii çok yakın mesafede bulunan, bir kilometre ileride bulunan Korubaşı köyünde bütün imkanlar var. Burası da oraya yakın olduğu için buradaki insanlar oraya gidebiliyorlar. Şurası da köy camisi. Yine dışarıdan gelip böyle ev yapan, e, şehirden buraya göç eden kişiler var. Çok güzel evler yapılmış. Bir tane evi örnek olsun diye size göstereyim dostlar. Çok güzel bir taş mimarisiyle yapılmış. Ee, güzel bir örnek olduğu için sizlere böyle göstermek istedim. Yine burada da bir taş ev var. Çok güzel yapılmış. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım önce.
Ben Ömer Esirgemez ismim. Aslen Kuruoba köyündenim. Aşağı yukarı elli elli beş sene köyün dışında yaşadım. Sonradan emekli olunca geldim köyüme yerleştim tekrar. Yani benim asıl mesleğim öğretmenlik idi.
Yani,
Sonra hukukçu oldum, avukatlık yaptım. Bir ara T H'ın genel müdürlüğünü yaptım. Tekte çalıştım. Sonra emekli oldum tekrar, döndüm köyüme. Ankara hukuk mezunuyum ve hep Ankara'da yaşadım.
Aha. Şimdi biz de köye geldik, dediler ki Ömer Bey dediler bu köyün tarihini yazmış dediler.
<laughs>
En güzel buranın tarihini, bu köyü anlatacak kişi de Ömer Bey dediler.
Evet.
Onun için sözü size bırakıyorum. Yani köyünüzü size sorsalar nasıl anlatırdınız tarihinden başlayarak?
Teş- Teşekkür ederim. Şimdi aslında köyün tarihçesi konusunda üzerimize düşen görevi yapmakta biraz ihmalkarlık gösterdiğimi itiraf edebilirim. Tabii ki köyün ilkokulunu ilk bitiren, ilk yüksek öğrenimini gören bir ferdi olarak benden bunu beklemeleri doğaldı. Köyün nüfus kayıt şeceresini çıkardım. Küçük bir kitapçık halinde bilgisayar baskısı olarak köye de bıraktım bir tane ama köyün tarihçesi konusunda çok kesin bilgiler yok. Buralarda Osmanlı'nın kuruluşundan önce Karesi Beyliği zamanında Karamanoğulları Beyliği bölgesinde Kızıl Keçililer veya Kara Keçililer boyundan Yörükler buraya göç etmiş bu taraflara. Bazı köylerin adları Kızıl Keçili olarak durmakta hala kayıtlarda. Şu anda da var. Mesela Gülpınar beldemizin yakınında Kızılkeçili köyü var. Bu ismin O göçebe birlikleriyle bağlantısı olduğunu ben düşünüyorum. Bizim tahminimize göre Karesioğulları zamanında bir kısım boylar boş olan bu arazilere gelmişler. Bazı köylerde Rumlar yerleşik olarak yaşamaktaymış. Mesela Gülpınar beldemizin eski adı Külahlı'dır. Bu da din adamlarının o tarz zamanlarda giysi olarak bedenlerine ayrıca bir külah geçirmelerinden kaynaklanıyor. Yani İslamiyet'in dışında bir inancı olan kesim anlamında e, anlaşılıyor. Öyle yorumluyorum. Mesela bizim köyümüz, Kuruoba olarak bilinen bizim köyümüz, önce Tuzla Çayı'nın kenarında bir yere yerleşmiş. Oraya gelen yeni göç dalgası ile kovmuşlar oradan. Burada Kaşkaya Köyü deriz. Bize iki kilometre uzaklıkta şimdi. Gene bizim gibi has yörük. Hasat altı dediğimiz bir yer var. Oraya yerleşmişler. Oradan da kovulmuşlar. Burası bir düzlük, hayvanları otlatmak için havadar bir kıraç bölge olduğu için burayı kimse fazla almak istememiş. Burada kalmışlar. Bu gösteriyor ki göç dalgaları arttıkça yer kavgası olmuş. İşte Kuruoba, Balabanlı, Koyunevi ve Bademli köyleri aynı boydan gelen yörüklerin oluşturduğu köyler diye bir şaya var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama simaları da birbirine benzer bu insanların, onu da söyleyeyim. Yerleşik hayat başlayınca çiftçilik, tarım ve benzeri uğraşılarla köylerde inançları gereği ibadethaneler yapılmaya başlanır. Bizim köyümüzün camiini de bu yönden düşünürsek diğer Rumi takvime göre bin üç yüz doksanlara tekabül ediyor galiba. Gerçi tabelası var şu anda, tam hatırlayamadım. Demek ki Osmanlılar zamanında bin sekiz yüzlü yılların başında nüfus sayımı yapıldığına göre resmi kayıttı. Nüfus sayımından kırk elli sene önce bu köy kurulmuş. Bizim köyümüzün tarihi bu durumda beş yüz yıllık bir geçmişe uzanıyor diyebiliriz. Belki daha da fazla. Mezar taşlarında bir iki tane Rumi bin üç yüz küsur tarihli mezar taşı bulundu. Hala da var. Bu bölgede fazla bitki örtüsü yok. E, hayvancılıkla geçindikleri için daha ziyade otlak açmak için bitki örtüsünü yok etmişler. Kırsal bir e, otlak alan olsun diye. Tabii erozyon zaten magmatik bir yapıya sahip olan bölgenin taş yapısı üzerindeki ince toprağı götürmüş. Şu anda en kabadayı e, tabirle tarla vesaire gibi tarıma açılmış alanları es geçerseniz diğer yerlerde elli santim toprak yoktur. Altı hep kayalık. Bu sadece bizim köyümüz ve civarına özgü bir konu. Mesela Tuzla Ovası gibi, Gülpınar Ovası gibi yerlerde bu böyle değil tabii. Dördüncü zamanda magmatik bir yapı ile M T A'nın verdiği bilgilere göre burada Ayvalık tarafında Midilli'nin, Tuzla'nın ve Ayvalık'ın da oluştuğu bölgede büyük bir dağ varmış. Yanardağ patlayınca bu Ayvalık Havzası ve Midilli'nin önündeki bölge dahil deniz havzası oluşmuş. Onun krateri şu anda tam nerededir bilmiyorum. Onu madenciler, mühendisler daha iyi tarif ederler ama püsküren lavların denize doğru geriye akışının basamak basamak olduğuna ilişkin hala gözlem yapılabilir. Mesela Midilli ile aramızda açık denizde bizim köyün ve bu yörenin coğrafi yapısını gözlemlediğiniz zaman denize doğru basamak basamak inilmekte. Köyümüzde bin dokuz yüz elli iki yılında ilkokul açıldı. elli iki yılına kadar köyümüzde ilkokul yoktu. İlk öğrencilerinden birisi de benim. Bizim köyün Kuruoba olarak adının anılması su yokluğundandır. Burada yaklaşık bir kilometre uzaklıkta Bahçeler Deresi dediğimiz güneyimizde bir vadi var. Orada su kaynakları var birkaç tane. Zaten köyün ilk kuruluşu da orasıdır. Sonradan buraya çıkmış. Ulaşım zor olduğu için. Bizim köyümüz Assos'tan daha yüksektir. Yanılmıyorsam denizden üç yüz on üç yüz yirmi metre yükseklikteyiz. Düz alanın içinde artezyen dışında su kaynağı yok. Hep yüz metre daha aşağıda deniz seviyesine doğru inilen alanlarda su kaynakları var. Hayvanlar yazın deniz sahili daha sıcak olduğu için serinlemek için yükseğe çıkarlar. Bizim köyümüzde şu anda o kadar yok ama yani binlerce koyun vardı benim çocukluğumda. Yüzlerce şey vardı, büyükbaş hayvanı vardı. Bizim ailemizin bile yirmi sekiz otuz kadar ineği, danası, buzağısı, öküzü vesairesi vardı zamanında. Bunların su kaynaklarını başka türlü temin etmek mümkün olmamış. Büyük çukurlar kazmışlar. Tabanı su geçirmeyen kayalık alanlarda, yakın mesafelerde kış suyuyla buralar doluyor. Yazın onun suyunu içiyorlar. Van'dan sonra bildiğim kadarıyla en fazla güneş alan bölgelerden birisi bu yöre. Van'da üç yüz altmış beş günün iki yüz günü bulutsuz güneş alırmış bildiğim kadarıyla. Burası da iki yüz değilse bile yüz elli gün güneş alan bir bölge. Onun için mikrop üremiyor.
Güneş ışığı sayesinde sağlığımızı korumuşuz. Bakınız, köyün başındaki düzlükte hep ahlat ağaçları vardır. Çam ağaçları vardır. Başka ağaç olmuyor. Yetişmiyor çünkü aşırı soğuk.
Zeytin olmuyor mesela.
Zeytin olmuyor. Eskiden köyün gölcüğünü buz tutardı. Bir, bir buçuk metre kalınlığında. Üzerinde boğalar görüş, güreşirdi ve buz kırılıp içine düşmezlerdi. Şimdi elli santim buz ya oluyor ya olmuyor. Biraz ısındı tabii yer küre.
Evet, evet. Küresel bir ısınma var.
Onun da etkisi var. Evet. Deniz seviyesinden yüz metreye kadar olan bölgede zeytinlikler, meyvelik veya meyve yok zaten su olmadığı için zeytin daha ziyade.
Hı hı. Hı hı.
Onlar yetişiyor.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Gerçekten sinematik bir görüntüsü var.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Şunun tatlılığına. Kaplumbağa. Bunu evde besleyeceğim ben.
Hayır hayır, onu doğal hayatında, doğal yaşantısından koparamayız. Onun annesi üzülür.
Annesi yok ki, şurada buldum.
Hı, annesi onu şimdi geziyordur, arıyordur. Minik ya.
Çok güzel gözüküyor. Anne orada kurbağayı gördüm. Bugün size Ahmet Arif'ten bir şiir okuyacağım. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, Zulamdaki masum resim. Haberim var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
Ben Recep Meriç abi, bu köyde doğdum. Bu köyde büyüdüm. Üniversiteyi dışarıda okudum, geri buraya geldim.
Ne, hangi bölüm okudun?
Ben iş sağlığı güvenliği okudum abi dışarıda. Sağlıkçı, sağlık bölümü okumuştum lisedeydi zaten. Şu anda buradayım, köydeyim.
Ee,
Üniversitem devam ediyor, uzaktana döndü benim. Üniversite iki.
üniversite iki.
Evet.
Tamam.
Son dönem bitiyor bu sene. Sağlık alanında liseyi sağlık olarak bitirmiştim.
Güzel bir şey. Hı hı.
Sonra iş sağlığına döndüm üniversitede. Bilmiyorum, şu an devam ediyorum öyle.
Planların nedir, hedeflerin?
Ya planlarım sağlığa tekrar dönmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sene K P S S'ye gireceğim sınava. Öyle devam ediyorum.
Umarım güzel olur. Köyünüzü biraz bize anlatman gerekirse nasıldı böyle köy?
İnşallah abi. Abi köyümüz küçük bir köydür. Market, bakkal hiçbir şey yoktur. Yani bir şey kalmadı zamanla. Çoğu insan dışarı Çanakkale'ye yerleşti. İstanbullular geldi yerleşti buralara da. Öyle.
Dışarıdan böyle çok göç aldı mı köy?
Çok göç aldı dışarıdan. En fazla göç alan köylerden biridir belki de.
Mesela normal e, kaç hanesi var köyün?
Normalde yüz elli hane yoktur bile bu kadar. Ama dışarıdan da yirmi hane falan aldı.
yirmi hane de dışarıdan geldi.
Aynen.
Çünkü böyle e, köyü gezerken böyle yeni yapılmış evler dikkat çekiyor.
Evet, çok çok yeni evler var.
Restore edilmiş.
Zaten e, Gölcük başına çıktıysanız orada da full yeni yapılan evler var.
Burası konum anlamıyla da çok güzel. Böyle denize yakın.
Evet.
Hangi koyu genelde kullanırsınız?
Evet aslında. Burada biz bizim köyün koyu var. Kuruoba köyü koyu.
Hı hı.
Oraya gideriz genellikle. Sivrice koyu var yan tarafta. Kadırga koyu, Assos koyu var. Sakin oluyor burada, işletme de yok hiç bizim köyün koyunda. Bir tane vardı, o da yıkıldı sanırım. Şu an hiç işletme de yok. Güzel oluyor, sakin oluyor.
Evet. Merhaba amca.
Merhabalar, merhaba.
Köyünüze böyle balıkçı geldi şimdi.
Tabii balıkçı, manav, her şey gelir yani köyümüz yani. E, ekmekçi gelir, hep günlük gelir.
Gelir değil mi?
Ya bunlar e, muayyen muayyen gelir. Balıkçılar, manavlar, manavlar günleri vardır. Ona o günü gelir, herkes alır. Şerecisi gelir, seyyar bakkal geliyor. Köy kahvemiz var. Ben kahvecilikten emekliyim. Burası benim şurası, şu gördüğün şu binalar benim. Şu alçak bina var ya, arabanın orası.
Öyle mi? Hı hı. Evet.
Orası bizde ya. Kahvecilik yaptım on beş sene.
Hı hı.
E, emekli oldum şimdi oradan. Allah'a şükürler olsun. Yani üç beş milyar falan para veriyor devlet. Faydalanıyoruz, geçiniyoruz yani. E, biraz da dediğim gibi çay şeker haricinde başka bir şeye para vermeyiz. Yağdı, zeytindi, peynirdi. Hepsi var yani. Koyunumuz var. Evet, geçiniyoruz yani böyle.
Hı hı.
Öyle.
Teşekkür ederiz amca, sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim. Size sağ olun ya.
Merhaba teyze.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi hayvanlarla uğraşıyoruz.
Aleykümselam teyze. Ne var?
Koyun.
Koyun var. Köyde herkesin var mı öyle?
Her, herkesin var.
Ee, yükü olmasın istersen bir indir seni.
E yeter gari hadi.
Yeter mi?
Yeter <laughs> çok.
<laughs> Tamam, görüşürüz teyze.
Hadi görüşürüz. Tamam hadi hoşça kal.
Kendinize iyi bak.
Sağ ol.
Ev sizin mi?
Aa, buyur.
Bu ev sizin. Şu taraftaki. Senin evin de çok güzelmiş. Dur böyle çekeyim. <laughs> Ne yapıyorsun teyze?
Ay.
Nasılsın?
Vallahi iyiyiz be. Kendimizi idare ediyoruz.
Hmm, köyde durumlar nasıl? Ne işle uğraşıyorsunuz? Köydekiler genelde ne iş yapar?
Vallahi koyun.
Koyun mu bu?
Zeytinle koyunla işte. Başka çiftçilik öldü. Çiftçilik yani gübre pahalı diyorlar. Motorla sürdümene mazot pahalı diyorlar. Ne motor gımıldıyor ne gübre alabiliyorsun mesela.
Evet, evet.
Bir de bizim köy gel artık en genci hani ben yendiysem şurada farz edelim insan yok. Hepsi yaşlı bizim köy.
Hmm, ama yavaş yavaş gençler de köye dönüyor artık.
Ha dönerlerse o hepsi Çanakkale'de. Ayvacık'ta Çanakkale'de.
Hı hı. Burada buranın gençleri hep Çanakkale, Ayvacık değil mi?
Ha evet işte diyorum ya Ayvacık'ta Çanakkale'deler.
Evet.
Yani onlar şimdi ya emekli o zaman dönseler ya şimdi dönseler o zaman çok güzel yani.
Tabii tabii tabii. Aynen. İnsanın kendi toprağıdır. Yine dönecek mecburen. Ne yapacaklar?
Keşke dönseler keşke.
Emekli oldular mı dönerler ya da daha erken üretim yapmak isteyen, köyde bir şey yapmak isteyen olursa daha güzel olur.
Ha. Evet evet. Evet.
Bir de sizin köy biraz artık böyle turistik bir köy haline gelmiş sanki.
E, o da öyle gibi bir şey yani. Küçük İstanbul diyorum ben buraya artık. Şuurdu.
Siz evinizi yeni mi yaptınız? Sizin ev de çok yeni gözüküyor.
Yo. Bak ye, yetmiş beş sene.
Bak hiç yıpranmamış. Taş yapının güzel yanı değil mi teyze?
yetmiş beş senesinde olmuş bak. Yaz, evet yazmışlar oraya taşa.
bin dokuz yüz yetmiş beş. Ha.
İşte elli sene olmamış bile daha.
Bu köyle ilgili düşüncelerin nedir?
Çok güzel manzaraları, manzaraları var. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim bence.
Çok güzel taş yapılar var. Köy camisinin üst taraftan gözüken manzarası. Sondaj suyu olmadan önce insanlar içme suylarını kuyular yaparak sağlamışlar. Şimdi bu caminin bulunduğu yerde de eski kuyular var. Bu eski kuyuları size göstereyim. Burada bir kuyu var. Bir kuyu şurada var. Bir kuyu da hemen şu alt tarafında var. Şu an caminin bulunduğu yerde de üç tane kuyu bulunuyor. Evet, içinde de su var.
Bu kuyuların da hepsinin birer ismi var. Ee, kim açtırmışsa hayrına ona göre isim koymuş.
O zaman koyunculuk vardı. Bir parça koyun vardı.
Heh.
Ekin yapardık.
Evet.
Öküzlerle düve sürerdik böyle.
Hı hı.
Çivi sürerdik.
Eskiden değil mi?
Ha.
Evet.
Tamam ya.
Tamam. Sağ olasın amca.
Sağlık iyi.
Ee, şimdi buradaki insanlar hayvancılıkla uğraştığı için e, yaz aylarında burada hava sıcaklığı biraz arttığı için koyunlar serinlesin diye böyle koyun damları yapmışlar. Ee, geçmişte tabii yörükler çok fazla hayvancılık yapıyormuş. Şu an günümüzde sadece evlerinin ihtiyacı olduğu kadar bir hayvancılık yapıyorlar. Ee, genelde köylerde de gençler azaldığı için maalesef e, hayvan sayısı da hayvancılığındaki üretim de düşmüş. Ee, şurada her yüz metrede bir böyle koyun damına rastlamak mümkün dostlar. Burada hemen hemen birçok yerde böyle koyun damları yapmışlar. Şu an biz yıkın, yıkılmış bir koyun damının yanındayız. Şu ileride de bir tane var. Ee, bunları sizlere göstermek istedim dostlar. Ee, buranın tabi mimarisi taş olduğu için dışarıdan gelip böyle taş ustalığı yapan arkadaşlarımız var. Onlarla bir sohbet edelim.
Tabii.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, tanıyalım sizi abi.
Benim ismim Rıdvan. Biz memleketimiz Van. Baba mesleği olan taş duvar e, şey yapıyoruz, sanatı yapıyoruz.
Hı hı.
Memleketin her yerinde çalışıyoruz. Şu anki şey bulunduğu yer Çanakkale. Buranın mimarisi şey genellikle taş olduğu için e, böyle tarihi benzetme evler yapıldığı için biz yapıyoruz.
Evet.
Şu an Kuruoba köyünde yaptığımız şu an e, gösterebiliriz.
Hı hı.
Şu binayı yapıyoruz.
Hı hı. Şöyle böyle dönelim istersen.
Tabii. Şu an şu bina yapıyoruz. Bunları, bu taşları böyle yontarak daha önce kaç kaç sene önceki böyle elle yapılmış böyle şeyler var ya, e, yontuyorlar ya.
Hı hı. Hı hı.
Biz şu an çekiçle yontuyoruz. Onların istediği gibi yani eski binalara benzetme şekil yapıyoruz.
Genelde şey böyle e, giydirme mi yapıyorsunuz? Hani dış kaplama mı yapıyorsunuz yoksa tamamen taş?
Yok, iç dış. İç dış duvarı komple. Yani dış duvarı komple yapıyoruz.
Ha, isteğe bağlı.
İki yüze iki yüz, tek yüz olan var, çift yüz olan var. Bahçe yani isteğe bağlı. Nasıl isterlerse ona göre. Bak gördüğünüz mesela şu binalar farklı, bu da farklı.
Evet.
Yaptığımız farklı, evet.
Ama şeyler e, kolonlar e, herhalde yasalda zorunlu değil mi?
Tabii.
Kolon, beton mecburi.
Evet. Kolon mecbur, evet. Kolon taştan olmuyor, evet.
Onun dışında içlerini falan taşla örüyorsunuz.
Duvarlar evet. Normal dış duvarları e, taşla örüyoruz ama kolonlar mecbur betonla.
Şu an mesela e, böyle şimdi bizim de izleyen bizim çok takipçilerimiz var. Onlar da böyle köylere yerleşip mesela benim de hayalim bir taş ev yapmak.
Evet. Evet.
Şu anda mesela metrekaresi ne kadardır abi yapmak istese birisi?
Metrekaresi şimdi e, işçiliğe göre devam, e, değişiyor.
Malzemeli var, malzemesiz var. Değişiyor mesela.
Mesela malzemesiz
Malzemesiz üç yüz T L'den başlıyor. Yani şu anki fiyat ama kurtarmıyor ama metre metrekaresi kurtarmıyor ama şu an üç yüz T L'den başlıyor.
metrekaresi. Peki malzemesi size ait olursa
Malzemesi bize ait olsa bir buçuk milyardan falan başlıyor.
bin beş yüz liradan.
Evet.
Anladım. Ee,
Yani şu anki malzemeye göre eskiden olsa biraz daha düşük olur. Şu anki eskiden çimento on sekiz liraydı, şu an yetmiş lira.
mesela geçen sene ne kadardı?
Geçen sene yani hemen yarısı, yani yedi yüz elli, yedi yüz elli sekiz yüze yarı yarıya şu an
Yarı yarıya fark et. O zaman yüzde elli artış oldu değil mi?
yüzde elli artış oldu şu anki çimento, demir şey falan. Taş bile yani e, iki buçuk milyarken beş milyar çıktı şey. E, otuz tonu falan bir kamyonu. Yani yüzde yüz bunlar yüzde yüzden daha fazla zam geldiği için taş buranın.
Hmm. Taş nereden geliyor?
Buranın yukarıdan geliyor.
Hı hı.
Kurubaş köyünden var ya, orada ocağı var, buradan geliyor. Buranın taşı normalde Assos'un taşı meşhurdu. Biraz daha yumuşak, daha çok yontulu, bir de tek renkli.
Evet dostlar, bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Desteklerinizi bekliyoruz dostlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Anadolu'nun birçok köyünü gezmeyi hedefliyoruz. Bunun için kanalımızı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok seviniriz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından öneri ve eleştirilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki köy gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.